Kollona Kalesi. Kodenberg'e giden her yolcu yatıp dinlenmek için mutlaka burada durur. Batista ve katibi Lomelino yarın gece bu kaleye varmış olacaklar.
Bir de katip çıktı başımıza.
Mühim değil. Tez harekete geçersek ertesi gün kaleden çıkar çıkmaz onları yakalayabiliriz.
Mesele şu ki bütün elçiler bunun gibi demir bir arabayla seyahat ederler. Her tarafı kapalıdır. Bir tek yukarıda lombozdan ışık alırlar. Arabanın kapısını sadece içeriden anahtarla açabilirsin.
Fevkalade.
Bitmedi. Arkebüs tüfekli bir muhafız arabayı sürekli takiptedir. Yolunu kestiğinizi görürse üzerinize ateş açar.
Ya bir tane muhafızdan ne olacak? Bizim elimizde armut toplamıyor. Yani dökeriz kurşun icabında.
Anlatmak istediği şu. Askeri bertaraf etsek bile elçiyi arabadan çıkartamayız. Çizimlerden anladığım o ki bu araba dışarıdan kurşun geçirmez zırhlı bir kale gibi.
Doğru mu?
Maalesef doğru. Her yeri demir zırhlı. İçeriden ve dışarıdan üzeri ahşap kaplıdır. Zamanında kendim için yaptırıp bir süre kullandıktan sonra Venedik elçilerin hizmetine sundum.
Ay senin elin kırılmasın. Tamam biz de ne yaparız? Gideriz bu arkadaki kapıyı patlatırız, olur biter.
Ne yaptın evladım? Elçiyi öldürdün ya.
Benim aklımda başka bir şey var.
Hayrettin'im. Ne oldu be kara kara düşünüyorsun?
Salih Kandiyeli ile ne yaptığını düşünüyorum.
Allah Allah. Ya Kırat'ın adı yese de Yavuz, yemese de. Sen onu ne dert ediyorsun kendine? Salih işini bilir. Hiç tasalanma. Hem sana bir şey diyeyim mi? Biz bu elçiyi kaçıracağız ya. Onun yerine kimi geçireceğiz? Bence sen onu düşün.
Yaklaş. Aklımda biri var.
Vallahi mı?
Bu davaya başını koymuş mangal yürekli biri. Tabii. Çok da ferasetli.
Ah, öyle olmalı.
Ağzı da iyi laf yapar.
E tabi be. O da muhakkak.
Lakin ona gider misin diye sual etmeye çekiniyorum.
Hiç çekinme. Sen benden iste, değil Şarlken'in sarayına, cehennemin dibine bile giderim.
İşte böyle diyeceğini biliyordum. O yüzden benim de göndereceğim kişi Derviş.
Derviş?
Derviş?
Ha, tabii canım derviş yani hani şimdi saray bile olsa dört duvarın içine koysam beni boğar be Hayreddin.
Evet, fişek hazır. Lakin bunu evvela bir tecrübe etmek lazım.
Peki nerede edeceğiz?
Şu sandık iyi işte. Şöyle, şöyle getir.
Peki.
Şimdi bunu ateşleyeceğim. Biriniz içeri girecek, oturacak, bekleyecek.
İyi tamam o kolay.
Hadi.
Hadi.
Ay.
Hadi.
Hadi.
La havle. Biriniz girin işte.
Attım adamı içeri. Ay. Şunu alın benden. Alın şunu benden. Heh. Ver bakalım.
Şimdi bunu ateşliyorum. Al bakayım. Yansın yansın. Daha sonra kükürt yanacak. Bekle bakalım ne kadar kalacaksın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allahu la ilahe illa.
Bekle, bekle, bekle. Acele etme.
Aydın!
Bekle.
Derviş ben artık açıyorum.
Hadi.
İyi misin?
Ay böyle anamdan emdiğim süt burnumdan geldi derler ya. Yemin ediyorum içerisi o vaziyet.
Hayreddin'im. Su ver şuna. Ha.
Ah.